Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Bugün sizlerle beraber almış olduğum Nerf'ü test edeceğiz. Ee, arkadaşlar şöyle bir Nerf aldım yaklaşık dokuz on gün önce. Ee, güzel bir Nerf. Ben bunu üç dört defa test etmişimdir. Ee, şuraları arkadaşlar e, sarı elektrik bantıyla kapattım. Şurayı da aynı şekilde. E, çünkü buralarda markası yazıyor. Hiçbir markayla sorun yaşamak istemiyorum. Ee, burada te- tetiği var arkadaşlar. Bunu çektiğimizde şöyle turuncu bir kapak var. Bunu şöyle açıyoruz. İçinde de mermi koyabiliyoruz ve gördüğünüz gibi şu anda mermi var arkadaşlar. Bunu böyle kapatıyoruz. İleri ittirdiğimizde şu an hazır sıkmaya. Şurada şarjörü var. on mermi alıyor. Şurada da yazıyor. Ama ben buna on mermi koydum mu e, mermilerden bir tanesi sıkışıyor. O yüzden yedi ya da sekiz mermi koyuyorum. Şu turuncu tuşla çıkarıyoruz. Şunu çekiyoruz. Sonra basınca çıkıyor. Ama şu an e, içinde mermi var. Toplam dört beş tane. E, bu mermiler bitince yeni mermileri doldururken çıkartınca size gösteririm arkadaşlar. Şöyle uzun bir e, sıkma yeri var arkadaşlar. Yaklaşık bir karış kadar. Şöyle turuncu beyaz bir e, Nerf arkadaşlar. Burada mermilerimiz var. Buraya mermilerimizi, e, şeylerimizi koydum, hedeflerimizi. Bunları da tekrar elektrik bantıyla e, kapattık gözükmesin diye. Burada bir tane e, minyon hedefimiz var. Burada e, orijinal hedefleri var. Burada da mermileri var. Uçları yumuşak, sert uçları da var ama e, bunların içinden yumuşak çıktı. Ben şu an içine koydum. Hedef minyonumu koyuyorum. E, şu arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir tane yer yatağı koydum. E, çünkü ben oraya doğru sıkacağım. E, sıktım mı duvara gitmesin, ses çıkmasın diye yer yatağı koydum. Şimdi bunu koyuyorum arkadaşlar. Şöyle hedefimi koydum, minyonumu. Evet. Şimdi silahla ateş edeceğim. Sonrasında şu hedefleri deneriz arkadaşlar. Şimdi yerimi aldım. Yerimi aldım ve ateş ediyorum. Bak. Olmadı arkadaşlar. Ee, tam yanından geçti. Şimdi şurayı şöyle çekiyorum, ittiriyorum. Şu an tekrar hazır. Bakın şimdi iki de yatağa koymuşuz. Bu çok ses çıkartıyor. Vurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı da bir güçlü ama çok can acıtmıyor. Şimdi buradan diğer hedeflerimizi alıyoruz. Çünkü ben bunu her zaman vuruyorum. Burada üç tane e, şişe, teneke şişe gibi hedefler var.
Şu, şunu da koyalım olmazsa. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu da e, şöyle koyalım. Minyonu koymayalım ya da vazgeçtim. Ya da minyonu da şöyle koydum arkadaşlar en köşeye. Şöyle dördünü de koydum arkadaşlar. Dört hedefimizi de. Şimdi tekrardan vuruyorum. Silah çok güçlü bir silah ve eğlenceli. Şimdi vuruyorum arkadaşlar. Bir saniye, tetik çekmiş. Olmadı. Hemen tekrar vuruyorum. Olmadı, arasından geçti. Şimdi galiba son mermi. Vurdum arkadaşlar. Arkadan sekti galiba ama olsun. Şimdi bakalım daha mermi var mı? Varmış. Şu minyonu vurmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, mermi bitti. Şimdi bu kısımda size şarjörü göstereceğim. Bakın normalde ben eskiden şuraya basarak şunu çekerek çıkarıyordum ama çok zordu. Şunu öğrendim. Bakın arkadaşlar, şurada tetik yeri var ya, bunu böyle arkaya çektim mi şuraya basınca hemen düşüyor zaten. Şöyle hemen çıkıyor. Şurada ok var. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama ucunu o oka doğru koyuyoruz mermiyi. iki üç dört. Şöyle yay, yaylı bir sistem var. Bastırdım mı aşağı gidiyor zaten. beş. Mermi sıkışmasın. altı. yedi mermi yeter. Hatta bir tane daha koyalım. sekiz mermi koyduk arkadaşlar. Şunu şöyle takıyorum. Sonra bunu böyle, bu böyleydi ya, öne ittirdiğimizde şu an hazır. Şurada da vurduğumuzda gidiyor zaten. Şöyle içini de gösterelim. İçinde bir şey yok zaten. Sakın sıkı, sıkmasın da kendi kendine kamera gider. Sonra orada bir hedef düşmüş ama olsun, ben minyonu vurmaya çalışacağım. Evet. Vurdum. Benim de vuruş çubuğum nasıl arkadaşlar, puanlayın. Hepsini vurdum. Hadi minyon kaldı. Evet arkadaşlar, minyonu da vurdum. Ben de çok iyi vuruyormuşum arkadaşlar. Kamera yokken çok kötü vuruyordum. Şimdi tekrardan hedeflerimizi dizelim. Ben diziyorum. Kameraman da size mermileri gösteriyor.
Mermileri alıyorum. Evet arkadaşlar, şu tepeye koyacaktım. Yer yatağının tepesine ama orada durmadı. Şimdi dolduruyorum arkadaşlar. Bu sefer anlatarak yapmayacağım. İzleyin. Bakın şu tetiği şöyle çekiyorum. Arkadaşlar bakın, tetiği çekmeden yapıyorum. Çok zor, iyice çekmeniz gerekiyor. Bu da zarar veriyor. Ay, içinde mermi var mı zaten bunların? Özür dilerim, ben mermi bitti zannediyordum. Hedefler bitmişti. Neyse, kaç? İki tane daha mermi koyalım. Koyduk. Sonra bakın. Bunu böyle, burası çekili değil ya. Bunu böyle iyice ittirmeniz, bir tane daha ittirmeniz lazım. Şu çentiye gelene kadar. Sonra böyle böyle yapıyorsunuz. Bayağı da bir ses çıkarıyor ama olsun. Eğlenceli. Şimdi atıyorum. Vurdum. Arkadaşlar ben çok iyi vurmaya başladım. Anlamadım. Hiç bu kadar iyi vurmuyordum. İkincisini de vurdum. Minyonu da vurdum. Bunu da vurursam. Hadi. Yes be. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir silah. Ee, son bir kere daha vuralım. Ee, yani ateş edelim. Şöyle tekrardan gösteriyorum. Çok daha güzel nerfler var. Ama benim bulabildiğim en iyi nerf bu. İleride de daha güzel nerfler alınca sizlere tanıtırız tekrardan. Şöyle gözükmüyor arkadaşlar, o kadar büyük ki. Şöyle umarım görüyorsunuzdur. Şimdi bunu tekrar hemen şarjörünü doldurayım. Şöyle şunu çekiyorum. Şarjörünü indiriyorum. Bu arada arkadaşlar tekrar şuralar çok kötü gözüküyor derseniz haklısınız. Orada markalar var dediğim gibi. Kapattım. dört, beş, altı, yedi, sekiz mermiyi koydum. Şöyle içi de şöyle arkadaşlar. Şurada, bakın şuradan o açılıyor ve mermiyi sıkıyor. Şu mavi şey çok gözükmüyor kamerada ama. Evet, şimdi kapatalım. Koyalım, çekelim. Şu an silahımız hazır. Ciddi anlamda bayağı bir ses çıkıyor. Ama o kadar da olacak. Ben hedefleri diziyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın yukarı dizdim hedefleri. Başarabildim yukarı dizmeye. Aşağıda da minyon var ama onlar vurunca büyük ihtimalle düşmeyecek. Duvara yaslanacak. O yüzden vurdum mu duvara yaslanınca o düşmüş demektir. Ee, ateş ediyorum arkadaşlar. Şurada da dürbün yeri gibi bir yer var. Bakın şurada. Şurada. Oradan nişan alıyorum biraz üstüne. Bakın yukarıdakileri vurmaya çalışacağım. Olmadı. Size ne kadar ses geliyor bilmiyorum ama bayağı bir ses çıkartıyor. Yine olmadı. Alttaki minyonu vuracağım. Evet. Üsttekiler. Hayda. Son iki mermi ya da üç mermi galiba. Evet arkadaşlar bitti. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım Nerf'ü beğenmişsinizdir. Ee, Nerf'e on üzerinden puanım on. Yani hiçbir e, kötülüğünü görmedim. Ya daha büyük nerfler var ama şu an bu nerf'ü puanlıyoruz. O yüzden ben on verdim. Siz de puanınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, bir de şu yeri çok korkutuyor yani insan göremiyor ya. Bunu birine doğrulttuğunuzda tabii siz doğrultmayın. Ee, canını acıtır mı? Çok acıtmaz kafasına doğrultmadığınız sürece. Siz yine de arkadaşlarınızı sıkmayın. Böyle hedefler varsa e, hedefleri sıkın arkadaşlar. Hedefler yoksa da evdeki eşyalardan oluşturabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.